Bugün irmik helva yapacağım abla. Beni...
Gelin oturun. Kahvaltıyı ben hazırladım. Sonuçta bugüne kadar sizin için hiçbir şey hazırlamadım.
Günlük numaralar başladı yine. Kara kedi.
Ben de bugün hazırlayayım dedim.
Yenge, anne! Durun. Onları yemenize hiç gerek yok. Kim bilir içine ne karıştırmıştır.
Haklısın Swara. Çok doğru söylüyorsun. Ama abla, ben bu numarayı daha önce görmüştüm. Cadı gelin kayın ailesini sevmediği için onlardan intikam almak istiyor. Ve bu yüzden yemeklerine zehir karıştırıyor ve bütün aile yemekleri yediği anda ölüyor. Bu kızın işte böyle bir numara yaptığından eminim ben abla.
Sujata, susar mısın lütfen? Çok konuşuyorsun.
Kız yine timsah gözyaşlarına başladı işte.
Kavya. Ne oldu Kavya? Neden ağlıyorsun?
Lakşa, Lakşa baksana. Herkes için büyük sevgiyle kahvaltı hazırladım ama onlar yemeklerine zehir karıştırdığımı söylüyorlar. Söyle bana ne yapayım? Ne yaparsam onları mutlu edebilirim. Ne yaparsam güvenlerini kazanırım. Neden beni düşman gördüklerini gerçekten bilmiyorum.
Anne, ne oluyor? Bir insan sabah kalkıp size kahvaltı hazırlıyor, siz zehirli diyorsunuz. Bu oyun ne zaman bitecek? Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu yiyip test edeceğim.
Hayır Lakşya. Biri yiyecekse bu kız ne yaptıysa kendi yesin. Sen yemeyeceksin. Bak Lakşya. Bu kız gidebilir ama seni kaybedemeyiz biz Lakşya. Onu yeme sakın.
Yenge lütfen.
Lakşya.
Lakşya?
Bana hiçbir şey olmadı. Gördünüz işte. Söylediklerinizin Kavya'yı nasıl etkilediğini biliyor musunuz siz? Aslında Kavya, sen benimle birlikte gel. Burada kalmana hiç gerek yok.
Hayır, ben iyiyim.
Ama Kavya bunlar...
Lakşya.
Bana bir şey olmaz. Sen git.
Emin misin? Bak Kavya, arkamdan bir şey olmasından korkuyorum.
Merak etme Lakşa. Sen git. Lakşa. Lakşa. Kahvaltını et git hayatım. Onları sevgiyle hazırladım.
Kahvaltı için gelmiştim. Ama ziyan oldu.
Anne, yenge. Siz oturun, ben hemen size bir şey hazırlayayım.
Tamam kızım.
Sujata, tören için hazırlıklar tamam mı? Bak, hiçbir şey eksik kalmamalı ve tüm komşulara da haber ver.
Evet abla, evet. Bütün hazırlıklar tamam. Ve Uttara herkese haber vermeye gitti.
Peki.
Anne, ne töreni yapılacak?
Evde çok büyük bir tören yapacağız. Sen neden soruyorsun? Bu konular seni neden ilgilendirsin ki?
Sujata, yeni sarilerimiz, gelin etekleri ve takıları hazır mı acaba?
Evet, elbette abla. Hepsini hazır ettim. Sen hiç merak etme.
Peki.
Anne, ben de bu törene katılmak istiyorum.
Sen şalını bile düzgün takamıyorsun.
Sujata, gelsin. Ne olursa olsun, o bizim gelinimiz. Gelebilirsin Kavya.
Abla?
Söz veriyorum anne. Bana ne derseniz sadece onu yapacağım.
En ufak şeyde Lakşya için timsah gözyaşları döküyor. Bu kızın sözüne mi inanacaksın abla?
Vay canına. Ne güzel bir kumaş bu.
Öyle değil mi abla?
<laughs> Umarım Prinita ile Swara da bunları beğenirler.
Nasıl beğenmesinler abla? Bunları kendi ellerimle seçtim. <laughs> Hem... Aa Paranita, çabuk gel Swara. Gelin bakın. Bakın.
Giysileriniz nasıl?
Giysilerinizi nasıl buldunuz?
Evet yenge, bunlar çok güzel.
Ha, ne oluyor? Ne var?
Ayağınıza dokunacaktım.
Önce bana söylesene. Çok korktum. Dokun hadi. Tamam yeter. Bu kızın yaptığı hiçbir şeye güvenmiyorum abla ben.
Sujata. Yeter, tamam.
Aa anne, bu takılar çok güzelmiş.
Onlar senin değil. Bırak onları. Uttara kendi önüne al çabuk. Bak abla.
Çok güzelmiş.
Oo anne, bu çok güzelmiş.
Çok da pahalıdır.
Sujata, beğendiysen senin olsun.
Teşekkür ederim kayınvalide.